Şimdi EDC bir eşkenar üçgenmiş. Bakın şurası, şurası ve şurası eşitse o zaman bunlar 60 derece olacak. Burası da 60 derece olmuş olacak. Aynı zamanda bu da eşit olacak. Şurası 30 olacak. 180'e 30 çıkardığımızda 152'ye böldüğümüzde 75. Burası da 75 olacak. Tamamı 90 derece olması için buranın ne olması gerekiyor? 15 olması gerekiyor. Doğru cevap B şıkkı. Şimdi bir kenarımız 12 ise tüm kenarlar eşittir. Burası 12 olacak. 5, 12, 13 üçgeni. Doğru cevap B şıkkı. Şimdi şurayı uzatırsak burası 90 derece olacak. Burası x ise burası 24 eksi x olmuş olacak. Şimdi burada bakın şunu düşünebiliriz. Bir kenarımız 24 ise burası 12, 12 olmuş olacak. Çünkü ikiz kenardan tepeden indiğimiz 90 derece tabanı iki eş parçaya bölecek. Şimdi burada biz özel üçgeni kullanabiliriz. 12, 9, aynı zamanda 15 üçgeni. 15 bu ifadeyi sağladığı için x yerine 15 yazdığımızda 9, 12, 15 üçgenini bakın şurada sağlıyor. Cevabımız C şıkkı olacak. EF uzunluğunu 7 vermiş. Köşegenimiz bak 45 olarak ayrılmış olacak. Burası da 45'tir. Burası 7, burası 7 kök 2, burası 7 kök 2 olmuş olacak. Aynı zamanda bir kenarımız 14 kök 2 olmuş oldu. 45 45 90 üçgeninde yan olan kenarların, dik kenarların kök 2 katıydı. Burası ne olacak? Tamamıyla 28 olmuş olacak. Peki 28'den 7 çıkardığımızda 21 cevabını bulmuş olacağız. Şimdi açılarımızı yerleştirelim. 90 burası alfa, burası beta olmuş olsun. Burası aynı zamanda ters açıdan beta olacak. Beta 90, burası alfa olacak. Şimdi benzerliğimizi kullanırsak eğer, şimdi burası 6, 8, 10 üçgeninden 6 olmuş olacak. Buraya kim kalacak? 2 kalmış olacak. Şimdi buradan başlayalım. 90'ın gördüğü 2 ise buradaki 90'ın gördüğü 10 olmuş olacak. Beta'nın gördüğü x ise buradaki beta'nın gördüğü 8 olmuş olacak. Bunlar sadeleştiğinde burası 5 olacak. 8'i 5'e böldüğümüzde buradan 1,6 cevabını bulmuş olacağız.
Şimdi bizden istediği kısım şu E noktasının AB'ye olan uzaklığını istemiş olacak. Şimdi şu turuncuların aynı olduğunu söylemiş. O zaman buranın tamamı 80'dir. Bakın şunun tamamı 80'dir. Buraya ne kalacak? 80 eksi A kalacak. Aynı zamanda şuradaki, bakın şuradaki üçgenimiz de 80'dir. O zaman diyeceğiz ki H çarpı, yani yükseklik çarpı taban bölü 2 alanı veriyor. Yani H çarpı 10 bölü 2 ifadesi kime eşit? 80'e eşit. Buradan ne olur? 5H eşittir 80 ise H'ımız ne olacak? 16 olacak. Doğru cevap D şıkkı. Şimdi şuradaki AKB üçgenini 90'ın karşısı şu AB kenarını göreceği için buradaki kenar da aynı kenardır. O zaman şöyle taşıyabiliriz bakın. Şu şekilde taşımış olduk. Yani şurası buraya eşit olmuş olacak. Burası 10 olmuş olacak. Şimdi burası 90 derece. Bakın şurası, bakın şu şekilde çizdiğimizde birbirine eşit olmuş olacak. Yani burası da aynı şekilde bir kare olmuş oldu. Burası 6 olacak. Burası 6 olacak. Burası da 6 olmuş olacak. Burası 10'du. Bakın burası da 10 olmuş olacak. Ve tamamıyla bize cevabı 16 vermiş olacak. Şimdi CF'miz 7 olduğundan dolayı buraya 7 yazalım. Şimdi C'den şuraya uzatırsak burası 90 derece olmuş olacak. Şimdi şöyle yapalım. Burası 7 ise burası da 7 olmuş olacak. Şimdi burası alfa 90 beta olmuş olsun. Beta 90 burası alfa, alfa 90 burası beta olmuş olacak. Bakın şu üçgenle şu üçgenin benzerlik oranı 1 olduğu için eş üçgenlerdir. Yani şöyle düşünebiliriz. Atıyorum alfanın gördüğü neyse buradaki alfanın gördüğü aynı olmak zorunda. Şimdi burada şunu düşünebiliriz. DE'yi 10 vermiş. DE demek bakın şurası demektir. Bunun bir kısmı 7 ise o zaman buraya kaç kalacak? 3 kalmış olacak. Beta'nın gördüğü 3 ise beta'nın gördüğü 3 olmuş olacak. Zaten bize AE istiyordu. Cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Şimdi açıları yerleştirelim. Burası alfa 90, burası beta olmuş olsun. Beta 90, burası alfa olsun. Alfa 90, burası da beta olmuş olacak. Bakın şuradaki üçgenle buradaki üçgen eş üçgenlerdir. Benzerlik oranı 1'dir. Şimdi burada alfanın gördüğü 3 ise buradaki alfanın gördüğü 3 olmuş olacak. Aynı şekilde beta'nın gördüğü burada 12 ise burada beta'nın gördüğü 12 olacak. 3'ü burada zaten, geriye 9 kalmış oluyor. Cevap E şıkkı.
Şuradan 90 derece çizersem bir öklit olmuş oldu. Mesela buraya A dersek bakın burası da B olmuş olsun. Şimdi buradan başlarsak öklit kullanmaya 15'in gördüğü kim? A'dır. Yani 15'in karesi 225 eşittir A çarpı A artı B. Peki buradaki A artı B 15, 20, 25 üçgeninden burası 25 olmuş olacak. Yani şöyle düşünebiliriz. Bakın 225 eşittir 25 çarpı A olmuş olacak. Şimdi her iki tarafı 25'e böldüğümüz için buradan A'mız ne olacak? A'mız 9 olmuş olacak. Şimdi burası 9 ise geriye kim kalacak? 16 kalmış olacak. Yine buradan ne var? 12, 16, 20 üçgeninden burası 12 olmuş olacak. Şimdi sonrasında şuradaki ifadeyi bakın uzatırsak 90 derece çizersek burası 16 ise burası da 16 olmuş olacak. Ki zaten şurası 25'ti kareden dolayı. Alan ne olur? 16 çarpı 25 bölü 2. Buradan da sadeleşirse 8 çarpı 25 bize neyi verecek? 200 cevabını vermiş olacak. Şimdi şurayı dik olarak bakın uzatırsak burası 5 olacak. Burası da 5 olmuş olacak. Çünkü 45, 45, 90 üçgeninde bu şekilde oluyor. Şimdi 5, 12, 13 üçgeninden bakın şurası aynı şekilde sağlamış olacak. Burası 12 ise burası da 12 olacak. Demek ki bir kenarımız 12 olmuş oldu. Alan ise 12'nin karesinden 144 olmuş olacak.